Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 20 Ağustos 2021 Pazar gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videoda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat 20'den sonra 10 numara çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı 22 adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. 3, 6, 9, 11, 13, 16, 17, 26, 29, 30, 32, 35, 37, 38, 40, 43, 45, 54, 60, 69, 71, 77. Bunlar bizim şanslı numaralarımız. Eğer bu şanslı numaralardan 6, 7, 8, 9 ve 10 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Hiçbir sayı bilemeseniz de yine ikramiyeden ufak da olsa pay alabilirsiniz. Umarım istediğiniz numaralar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.